Bir arabayı çal oynayacağız. Arkadaşlar, böyle bir oyun, araba falan çalıyoruz. Ortadan araba geliyor gördüğünüz gibi. Bunları alıp kasılıyoruz. Evet, oyuna başlayalım. Ben biraz oynadım. Şunu bir alalım. Aldık. Şimdi güzel arabalar gelmesini bekleyeceğiz. Buna epik boya. Bu neydi ya? Arkadaşlar biraz bak, ben oynadım da eskiden. Çok çok eskiden oynadım. Bu ne ya? Arkadaşlar, bu ne? Heh. Aa, ne yaptım? Sarıya boyadım. Parasını galiba yükselttim arkadaşlar. Şöyle şunu da alalım. Oo, 40K. Aldım aldım aldım. Abi, hiç kimse almasın. Hiç kimse almasın, hiç kimse. Hiç kimse almasın. Çok iyi paraya yapacağım şimdi. Evet, çok iyi paralar yapıyoruz arkadaşlar. Saniyede 266 para kazanıyormuşuz. Çok güzel. Aa, 2.50K. O 21.60 veriyor. Arkadaşlar, ben bunu alacağım. Bu daha fazla para veriyor. Şunlar arkadaşlar ne güzel. 23.50 milyon. Saniyede 26K arkadaşlar. Ben bundan çalacağım. Vur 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 vur. Hayır. Arkadaşlar, hayır, çalamadım. Çalamadım arkadaşlar. Çalamadım. Benim base'im birazdan açılacakmış. O yüzden şu paraları toplayıp bir araba daha alacağım. Evet, yeni araba gelmiş mi? 19K. 40K'lık 40K bir şey var. 40K bir şey alabiliyor muyum? Hadi. Hadi lan, hadi hadi oğlum, hadi alırsın. Alırız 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 şöyle. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi hadi be, hadi be. Hadi be, hiç olmuyor. Arkadaşlar, olmadı. Hayır. Hayır, no. No. Hayır. Arkadaşlar, biz de ne yapalım? Böyle oldu. Şu 15K'lığımızı alalım. Bura nadir boya, epik boya, efsanevi, mitik. He, böyle. Ha, şuradan bir tane adamın arabasını mı çalsak? Hayır ya, çalamadım. Şuradan bir tane daha alalım arkadaşlar. Paramızı biriktirelim. Oh arkadaş be. Çok iyi oldu, çok iyi.
Şöyle şeyimizi kapattık. 26K'mız var. Şimdi gidelim biraz adamlardan bir şeyler çalalım. Mesela burada 8K'lık bir şey var ama çalamıyorum. Aha, aha, aha. Aha, en iyisi şu arkadaşlar, çalalım. Çal çal çal, hayır. Hayır, şöyle vurduk arkadaşlar. Hayır arkadaşlar, çalamadık. Çalamadık, çalamadık, çalamadık. Çalamadık ya. Adamlarda piç yok. Şunu alalım ya. Şu küçük az verenleri satalım. Mesela bu çok az veriyor. Bunu satalım. Ondan sonra bu da çok az veriyor. Bunu da sattık. 4K, şunu da satalım. Bunu da satalım arkadaşlar. Şunu da satalım. Aa, yanlışlıkla arkadaşlar. Ben bunu satmayacaktım. Hayır. Hayır arkadaşlar. Yanlışlıkla elimdeydi. Şu 230K'yı keşke alabilseydim. Ah, benim bir arabam çalınıyor. Sen kimsin? Hayır, vurdum arkadaşlar. Hayır arkadaşlar, bende büyük var. Bu çok küçük, bu büyük. Normal tokat bu. Basit tokat diyor. 88K var. Evet. Evet. Şöyle bakalım. Burada güzel. Tam kapatamadı. Tam vuruyordum arkadaş. Oha, 160 milyonluk geldi arkadaşlar. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Tövbe. Bir de bırakmıyorlar ya. Arkadaşlar şöyle AFK gibi yapayım. Bakalım, hop kapattım neyse. Şöyle oh 100K'lık bir araba gördüm. Gidiyor arkadaşlar. Hayır hayır, başka birisi aldı. Hayır, param boşa gidecek. Evet. Hayır.
Burada kaldım, burada kaldım ya. Neyse arkadaşlar, bu bölümün part 2'sine gelmek istiyorsanız bir abone 5 like indirdim. Aşağıya indim. Bazıları Roblox oynayamıyor, o yüzden dedim. Ah, 100K'lık bir araba. 100K aldım. Aldım gitti, bu bizim şeyimizi kurtaracak. Şöyle koşalım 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 koşalım. Hop, kapıyı da kapatalım. Oo. Adam ne yapıyor? Evet, adam öldü. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi 24K var. Şunları da şöyle. Of. Şu çok veriyor. Şu arabam çok veriyor. Çok iyi. Bundan ikincisini alacağım. Alacağım. Aa, bunun ikincisi geliyor. Ama param yetmiyor. Maalesef. Burada ne arıyorsun? Para gelip gelip duruyor. Allah. Neyse. Bu para da güzel. Ben o arabayı biriktiriyorum arkadaşlar. Aha. Hiç kimse. Ha, bak bu adam şey almış ya. Ondan almış. Çok iyi. Şöyle paramızı da toplayalım. Sen git Allah Allah. Git. Ablacığım. Aa, adama bak. Adamın çok iyi şeyleri var. Adama anında tokat atıp gitsek. Ay, 100 kalık gelmiş, 100 kalık gelmiş, bas. Bas bas bas, şu paraları topla. Hadi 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 koçum, hadi aslanım, hadi aslanım, hadi ya yetiş. Adam 4K'mız var, o araba bir daha gelir mi? İnşallah gelir. Ne yapalım? Hayret değilmiş arkadaşlar. O adamdaki bir tane daha güzel bir şey çalsaydık. Allah şimdi o ne yapıyorduk? Neyse, 117 kaldı. Aa, adam Adama bak. Arkadaşlar, şöyle vuralım. Şu adama da şundan vuralım. Ve çalalım. Hayır, çalamadık. Arkadaşlar. Arkadaşlar, benden çaldı. Gidin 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 gidin. Heh. Güzel. O arabadan. Hayır. Arkadaşlar. Aa, normal tokat. Ama benim normal. Hayır ya. Şu 100K'lık araba gelse çok iyi olacaktı arkadaşlar. Gelmiyor, gelmiyor ya, gelmiyor. Oha. Oha arkadaşlar, oha yani. Arkadaşlar, videomuz bitmiştir.